Tamam, şimdi çekiyor. Şimdi çekiyor. Önüne elini germeyeceksin ama ha.
Ya ya. Hadi.
Şimdi çekiyor ha. Ama arkadaşlar nazik ve kibar olacaksınız.
Yusuf'a sallan.
Haydi. Haydi bak.
Oo.
Ulan dur. Hey! Yavaş.
<laughs>
Yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum tersine asılma, ağzına falan çıkar. Ben tersine asılma oğlum. Tersine asılma. Anam yarabbim ya Resulallah. Fatime indirmek lazım. Bismillahirrahmanirrahim oğlum.
Sıkı yapış.
Millete rezil etmek. Bismillahirrahmanirrahim. Anam. Korkmuyorum ben, hani şenlik olsun diye yapıyorum Allah'ım. Vallahi billahi ben korkut anam. Oğlum, oğlum yerden yapıyordun. Yerden yapıyordun. Oğlum vallahi gülme, yemin ediyorum.
Aman, aman,
Sen oğlum korkutturma lan.
Evet.
aman düşecek asıl.
Şu anda yani salladığımız adam kameramanımız.
<laughs> Lan,
Dur dur.
Ahmet Aynı tanı.
makineye gidiyor, makineye gidiyor.
Aynıyı tanıdı.
Lan lan lan. <laughs> Allah.
Arkadaşlar mübarek gün, alıştım.
<laughs>
Alıştım gari, korkmuyorum da vallahi içim gidiyor. Ben Allah etmesin kopa mupayı da dur. Oğlum ben oraya buraya çarparım lan.
Lan makineye geliyor lan, tut lan.
Ben makineye falan çarparım lan Allah. Dolanıyor lan.
Korkma lan, dolanmaz lan.
Vallahi dur. Dur Şerif Ali yeter yeter.